Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanalımın ismini değiştirdim. Logosunu da değiştirdim. Gördüğünüz gibi. Ve dün şey demiştim. Ee, Dubai çikolatası tarifini vereceğim demiştim. Veremedim ama fakir Dubai çikolatası buldum. Bunu yiyeceğim. Neyse öbür taraftan açarım. Ne var bunda? Açtım. Sonunda. Fakir Dubai çikolata. Üçü. Ülker'in Dubai çikolatasından daha iyi lan. Arkadaşlar yine de Dubai çikolatası tarifi gelecek. Yine de gelecek yani. Yine de atacağım. İnat ettim. Çünkü malzemeler eksik. Çikolatası falan eksik sadece. Yok. Bugün sınav var. Bittik biz. Gerçek Dubai çikolatasından daha iyi. Ülker'inki yetmiş beş lira. Bununki yetmiş beş lira. Bak markette yetmiş beş yazıyordu. İçinde üç tane var. İçinde üç tane paket var. Paketin içinde de iki tane çikolata var. Bence daha iyi. Yani e, tam altı tane çikolata. Bir tanesini anama bıraktım. Bu da son ısırık. Isırdım.
Ne bakıyorsun be? Neyse.